Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün size değişkenlerden bahsedeceğim. Daha önce bahsettiğimiz değişkenler nelerdi? Integer, double, float ve char. Bunların kısaca bir kullanımları ile ilgili yani bir program yazmaya çalışacağız. Her birini ayrı ayrı elimiz e, elimize alacağız. Ee, ve bunları size açıklamaya çalışacağız. Daha önce bahsettiğim gibi her program başında kullanmak istediğimiz kütüphaneleri sharp, include ve eklemek istediğimiz kütüphane ismiyle birlikte kapatarak kullanıyoruz. Stdio, stdio nokta h nedir? Studio Input Output. Ee, yani bizim girdi çıktı yapmamızı sağlayan kütüphanemiz arkadaşlar. Bunu projemize eklemiş bulunmaktayız. Daha önce de bahsetmiştim. Her program bir main fonksiyonu arar başlamak için. Void main diyerek boş bir main fonksiyonumuzu buradan programı buradan başla diyoruz. Daha önce bahsetmiştik. Integer, float, double ve char'ı elimize alacağız. İlk önce int değeriyle başlayalım. Int bir a değişkeni tanımlayalım. Bir tane sonsuz döngümüzü oluşturalım. While nedir? Daha sonra size bunu açıklayacağım. Ama şu an yaptığımızı bilin. Sonsuz bir döngü. Yani sürekli dönecek bir döngü oluşturduk burada. Kullanıcıdan bir değer girmesini isteyelim. Bunu neyle sağlıyorduk? Printf komutuyla sağlıyorduk. Lütfen bir sayı giriniz. Lütfen yazamazsak olmaz. Lütfen bir sayı giriniz. Backslash n kullanıyorum. Komutum daha görsel olsun diye. Backslash n neye yarar? Bir satır altı atar. Printf'in sonu. Printf'teki yazıyı yazdırır ve bir satır altı atar. Ve bunu scanf komutuyla değişkenin içerisine atıyorum arkadaşlar. Integer'ları yüzde d, double'ları da yüzde d ile alıyorum. yüzde d ile al. Neyin içine al? A'nın içine al. End komutuyla A'nın içine alıyorum. Ve bu değeri ekranımıza yazdıralım. Bakalım ne aldı. Printf girdiğiniz sayı eşittir. yüzde d ile almıştım. yüzde d ile ekrana bastırıyorum. Yine bir backslash n kullanalım. Programımızda karışıklık görsel olarak olmasın. Hangi sayıyı yazdırıyorum? A sayısını yazdırıyorum. Ve programımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Lütfen bir sayı giriniz. yirmi beş. Girdiğiniz sayı yirmi beş. Bunu integer'la yapabildiğim gibi double'la da alabilirim. Hiçbir farklılık olmaz. Double integer'ın tutabildiği e, değeri iki katını tutabilir. Çalıştırırsak hiçbir değişiklik olmadığını, yine yüzde d'lerde de hiçbir değişiklik olmadıklarını göreceğiz. Double zaten adından da anlaşılacağı gibi duble, yani ikiye katlı anlamındadır. Integer'ın tutabildiği değer sayısını iki katı daha fazlasını tutabilmektedir. Peki biz bunu float'la tutmuş olsaydık, yani küsürlü sayılarla tutmuş olsaydık ne gibi bir farklılık gelecekti karşımıza? Float olduğu için artık yüzde D değil yüzde F'lerle değerlerimi alırım ve ekrana bastırırım. Basıyorum arkadaşlar. yirmi beş değerini alacağım. Ve göreceğiz ki yirmi beşin sonuna altı tane sıfır atacak. Yani küsürlü bir sayı tutabileceğini söylüyor. Ben bunun yerine yirmi beş değil de yirmi beş nokta beş de alabilirdim. Gördüğünüz gibi yirmi beş buçuk ya da yirmi beş nokta beş yüz elli iki gibi bir değer. Gördüğünüz gibi küsürlerin hepsini alabilirim. Yani daha hassas işlemler yapabilirim. Sadece tam sayılarla uğraşacaksınız. Integer ve double okey. Ancak küsürlü ve hassas işlemlerle uğraşacaksanız float kullanmanız her zaman tavsiye edilir. Peki float'ta ne yapmak istiyorum? Mesela yirmi beş olsun. Sondaki alt şu üç sıfır olmasın. Ben sadece yirmi beş nokta beş yüz elli ikiyi görmek istiyorum. Bunu nereye sağlarız arkadaşlar? Ekrana bastırırken yüzdeden sonra nokta, virgülden sonra sadece üç karakteri göster diyerek bunu sağlayabilirim. Mesela az önce ne gelmiştik? yirmi beş nokta beş yüz elli iki. Şimdi sadece yirmi beş nokta beş yüz elli ikiyi göreceğiz arkadaşlar. Gelelim char. Char neydi? Char sadece içerisinde karakter tutan. Önce A değişkenimizin tipini char olarak değiştirelim. Lütfen bir sayı giriniz değil de lütfen bir karakter giriniz diyelim. Karakterimizi yüzde F ile değil artık yüzde C ile alıyoruz. Ekranda yazdırırken yüzde C ile aldığımız için yüzde C ile bastırıyoruz. Buna bastığımızda ekranımızda önce lütfen bir karakter giriniz diyor ve klavyeden herhangi bir karakter girmemizi istiyor arkadaşlar. Bu mesela F girerseniz girdiğiniz sayı demişiz. Karakter olacak. Kapatalım. Girdiğiniz karakter. Lütfen bir karakter giriniz F. Girdiğiniz karakter F. Lütfen bir karakter giriniz D. Girdiğiniz karakter D. Karakter işlemleri de bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra size string, yani string nedir? Ee, bir karakter kümesi, mesela isminiz veya herhangi bir cümle, satır, bunları alabileceğiniz değerleri de göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.